Moda dedi ya, ne güzel giyiniyoruz.
Ne?
<laughs> Ya güzel giyiniyoruz dedi mesela.
Moda mı dedi?
Olabilir dedim yani, fena fikir değil yani. O yıllarda kötü mü giyiniyorduk acaba? Yani Cumhuriyet'in değerleri diye saya saya bana onu saydı. Aslında ideolojik bir cehennemden geçiyor Türkiye.
Ama yani bu şimdi sizin çevrenizdeki bu, yani bu kimse onu bilmiyorum ama hani Cumhuriyet'in değerlerini sayınca aklına ilk moda gelen birinin sizin çevrenizde olması bence sizin talihsizliğiniz. Ben eminim hani Cumhuriyet'e dair şüphesiz eleştirilerinize de yani çok saygı duymak şart ama iyi şeyler söyleyecek insanlar da var. Bu kadar değersiz mi? Yani Cumhuriyet'in sayılacak değeri bile yok mu?
Hayır, Cumhuriyet'te... Şimdi bak, bir kere Cumhuriyet kavramını abartmayalım. Yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği de Cumhuriyet'ti. Anlatabiliyor muyum? Yani gelişmiş olmanın... Şimdi Cumhuriyeti biz niye beğeniyoruz? Bizi padişahlıktan alıp parlamenter sisteme geçirdiği için.
Tabii. En büyük erdemlerden bir tanesi.
En büyük erdemi bu.
Tabii.
Peki soruya cevap ver. yirmi üçte meclis kuruluyor. kırk altıya kadar seçim yok baba. kırk altıda da bir seçim var, o da zaten sahte. ellide adam seçiliyor. Ondan memnun kal, altmışta da asıyorsun.
altmışta asıyorsun.
Şimdi nerede Cumhuriyet'in değerleri, affedersin? Ya zaten altmışta da adamı asmışsın yani. Hani değerler? Yani Cumhuriyeti biz parlamentoya geçmek olarak alıyorsak, yani ben bilmiyorum, sana soruyorum yani.
Bütün bunların kökeni İttihat ve Terakki ile başlıyor mu diyorsunuz?
Evet, yani ulus devlet aslında Türkiye için talihsiz bir çözüm olmuş. Yani Türkiye gerçekten çok tatlı. Yani Osmanlı Amerika Birleşik Devletleri'nin neredeyse önderliğini yapmış. Yani Amerikan Anayasası bin yedi yüz yetmiş altıda kurulurken demişler ki birinci madde, bireyin mutluluğu arama hakkı en kutsal haktır. Yani o Constitution'un ilk maddesi budur. Birey kendi mutluluğunu nasıl istiyorsa, hangi biçimde istiyorsa arama hakkına sahiptir. Ve Osmanlı'nın yapısında, yani bütün dünya ulusları, dinleri, milletleri hepsi kendi inançlarını özgürce yaşamışlar. Osmanlı'nın sırrı bu. Hı hı. Ulus devlette bir tek Türk'ün mutluluğu gözetilip neredeyse Osmanlı'nın tamamını, yani Kürtleri, Ermenileri, Rumları, Müslümanlar dahil karşımıza almış bir devlet organizasyonu kurmuşuz. Şimdi burada tabii ki bunlar doğal sonuçlar. Yani bütün bu kazalar, bu organizasyonun kuruluşunda bir hata var. Yani zaten bunu gözden geçirmezsek biz zaten yol alamayız. Yani bugün Kürtlerle olan şu andaki meselemizin de kökünde Cumhuriyet'te, Cumhuriyet yıllarında kurulan ulus devlet kavramı. Yani Türk milletine, kendi milletine düşman bir devlet yapısı vardı. Şöyle düşün, yani bir tek Tarık Akan'ı, Müjdat Gezen'i ve Bedri Balgam'ı seven bir devlet organizasyonumuz var.
Baykan.
Be, pardon, pardon, Be, Be, Bedri Ressam.
Baykan mı? Baykan, Baykan, Bedri Baykan. Ressam değil mi?
Şimdi sadece Atatürkçüleri seven bir devlet olmaz. Yani bu ülkede Müslümanlar var, Kürtler var.